Dışarıdan da yabancılardan da geliyor. İçerideki yurt içi yatırımcılardan da döviz satışı olup TL'ye dönüyor. Bunların hepsi de Merkez Bankası'nda birikiyor. Bunların hani ileride çıkma ihtimali var mı? Tabii ki var. Ama bunlar şu anda Merkez Bankası'nın rezervini güçlendiriyor.
Peki bu arada Steve Hanke dedi ki Türkiye toparlanma yolunda, enflasyon düşüyor. Bugün yüksek frekanslı verileri kullanarak Türkiye'nin yıllık enflasyon oranı %28.8 yıl olarak doğru bir şekilde ölçüyorum demiş. Bana biraz enteresan geldi ya. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ya bu Steve Hanke'yi artık hani Alzheimer'ın kıyısına çok yaklaşmış bir amcamız olarak bence kabul edin. Yıllardır bir tane deneyimi var. Bulgaristan'da para kurulu deneyimi var. Orada bir başarı kazanılmış orada onun önerisiyle. O günden beri bütün ekonomiye öyle bakıyor. Yani elinde çekiç olan her şeyi çivi olarak görür ya. O da mesela geçtiğimiz yıllarda döviz çok yükselirken Türkiye'nin enflasyonunun %200-300 olduğunu iddia ediyordu. Şimdi de döviz kontrol altında tutulduğu için enflasyonun %28'e aslında düştüğünü söylüyor. TÜİK'ten bile daha aşağıda diyor yani şu anki Türkiye'nin enflasyonu. Sempatiyle yaklaşmamız gereken bir amca olarak bakın çok da ciddiye almayın diye düşünüyorum.
Ay Steve Hanke de zaten böyle daha bir ay önce ya da birkaç hafta önce Türkiye ekonomisi gitti, öldü, bitti falan acayip karikatürlerle falan anlatıyordu.
<laughs> Evet.
Hani bu otobüs şeyi uçurumdan yuvarlanıyor, minibüs falan. Şimdi de bence ya şöyle mi desek acaba Steve Hanke de mi fonlandı? <chuckles> Öyle diyorlar ya, reklam mı aldı?
Yani yok tamamen tek bir işte bir para kuruluna kafayı takmış, biraz da yaşı ilerlemiş birisi bence. Çok hakikaten ciddiye almaya gerek yok.
Zaten resim etme şekli de yani Türkiye bu resime göre bir Orta Doğu ülkesi, Erdoğan da bir diktatör gibi resmetmiş yani.
Evet, bir yapay zekaya çizilmiş belli ki.
Evet, yapay zekaya ne diye çizdirildi acaba? Türk İş Başkanı Ergün Atalay, imkan olsa da asgari ücretlilerle grev yapsak diye. Bunu nasıl değerlendirmek lazım ya?
Evet.
Bu nasıl bir söz ya?
İmkan niye yokmuş? Yani şeyden mi?
Para olsa dükkan senin yani.
Çekindiği bir şey var herhalde.
Ha? Para yok diyor. Grev yapmaya bile para yok diyor yani.
Ha, grev yapmaya bile para yok mu? Yani şöyle, şimdi geçtiğimiz yıl galiba bu beyefendi ya benim aslında sendikamda asgari ücretli de kimse yok demişti. Şimdi ya maalesef Türkiye'deki sendikaların durumunu bu arada herkes biliyor. Yani buradaki sendikalar sarı sendika demek ağır olur ama çoğunlukla devletin güdümünde olan ve karar mekanizmaları üzerinde herhangi bir etkisi olmayan sendikalar. Asgari ücretin ne olacağına kamu karar verecek, devlet karar verecek. Tayyip Erdoğan'la Mehmet Şimşek karar verecek. O da belirlenecek. O da Ocak sonunda ortaya çıkacak biliyorsunuz veya ocağın ortasında. Bu sendikaların sadece bir hani görüntüyü kurtarmak ve bizde de asgari ücret görüşmelerinde bir pazarlık yapıyor görüntüsünü vermek dışında bir fonksiyonları yok.
Ya çok büyük haksızlık değil mi ama ya? Siz zaten hem asgari ücreti, özür diliyorum, enflasyonu doğru açıklamıyorsunuz TÜİK olarak. Bir kere zaten herkesin cebinden paralar gidiyor ya, çalıyorsunuz. Hem de mevcut değil, beklenti üzerinden zam yapacağınızı söylüyorsunuz. Yani hani bir de yolda çevirip dövün yani.
Evet. Maalesef. Bu asgari ücret meselesi çok yanlış anlaşılan bir mesele. Benim bir grafik gösterme şansım varsa size bir grafik ben göstereyim. Şurada paylaşmaya çalışayım.
Keşke bana atsanız.
2021 başından beri asgari ücreti enflasyonla Türk İş'in açıkladığı, beyefendinin sendikasının açıkladığı Açlık sınırıyla karşılaştırdığımızda bakın Ocak başından bu yana söylüyorum. Asgari ücret 100 lira olan asgari ücret 550 liraya gelmiş bu arada. Yani 2021 başından bu yana dediğimizde neredeyse artık demek ki bir 4 sene geçmiş üstü. Açlık sınırı 100 liradan şu anda 125 liraya geldi. Ve daha önümüzde 3-4 ay var. Bu açlık sınırı daha da yükselecek. Böyle bakınca yani hani bunu enflasyonla baktığımızda da enflasyon da 550 lira civarında. Yani asgari ücret manşet enflasyonu yakalamış ama açlık sınırının o kadar altında kalmış ki. Şimdi beklenti enflasyonuyla zam yapacağız demek aslında daha ilk günden bu açlık sınırının altında tutmak olacak. Bence 30-40 aralığında bir zam yapılması lazım ki sadece açlık sınırını yakalayabilsin. Yani reel bir artıştan bahsetmiyorum.
Açlıktan ölün demek zaten ya. Yani bana ne, ne haliniz varsa görün demek yani bence zaten.
Maalesef. Yani dolayısıyla sadece manşet enflasyonuna bakarak ben ücretleri arttırdım demek artık Türkiye için çok demode olmuş bir şey. Böyle yapılması gereken gıda enflasyonu ve açlık sınırı üzerinden bir hesap yapmak.
Mahfi Eğilmez'in bir şeyi var. Belki görmüşsünüzdür. Ben videoyu vereyim isterseniz.
2021'de Merkez Bankası faiz indirme kararı aldığı sırada enflasyon 19-25 falan öyle bir şey. %19-25, faiz de 19 ve enflasyon artma eğiliminde. Dolayısıyla normalde bir Merkez Bankası'nın bunu görerek faizi 19'dan 21'e çıkarması lazım. 20'ye, 21'e, 22'ye bilemedin. Çıkarması, bir sonraki aya bakması, artış devam ediyorsa bir iki puan daha arttırıp önünü kesmesi lazım. Eğer bunu yapsaydık, ben kaba bir hesap yaptım. Bizim enflasyonumuz %10'lar civarında bir yerde olurdu bugün. Eğer öyle devam edebilseydik. Başka şeyleri de bozmadan, tabii bir sürü etken var ama esas etken o. Bunu yapmadı Türkiye. Tam tersini yaptı ve faiz indirmeye başladı. Peş peşe peş peşe indirdi. O sırada döviz fırladı. Onu kurtarmak için kur korumalı mevduatı icat ettik. Dünyanın şeyi oraya gitti. Merkez Bankası'nı zarar ettirdik. Hala da etmeye devam ediyor. Çok büyük bir zarar var hala.
Sizce de öyle mi? Katılıyor musunuz? Yani
%100 haklı. Tamamen haklı Mahfi Bey. Yani hani 10 lira olur muydu %10 olur muydu enflasyon bilmiyorum ama hani %20 olmazdı ondan eminim. Kurlar da bugün 34 lirada.
yaşadığımız berbat dönemi yaşamazdık yani %70.
Tabii. Tabii. Yani şuradan pay biçin, bakın Bahar Hanım. Yani şey tarafında 2021 Eylül'de faizler düşürülmeye başlandığında döviz yaklaşık 8 lira civarındaydı. Ve Aralık ayına geldiğimizde 3 ayın sonunda 18 liraya çıkmıştı. Sonra kur korumalı mevduat icat edilerek bir şeyler yapılmaya çalışılmıştı. Yani 8 liradan 18 liraya demek kurlar dolar iki katından fazla bir artış yaşamıştı. Yani bugünün için düşünün 34 liradan 70 liraya çıkması gibi böyle 2-3 ay içerisinde korkunç bir artış. Biz bunu yaşadık. Yani o dönem düzgün bir para politikası, düzgün derken de böyle çok agresif olduğundan bahsetmiyorum. Yani siyasetçinin suyuna gidecek ama çok da şey yapmayacak, hani enflasyonun fırlamasına izin vermeyecek bir para politikası uygulansaydı Bence bugün hakikaten enflasyonumuz 10 ile 20 arasında bir yerde olurdu. Türk lirası kurun da bence 20 liranın altında olurdu. Bugün için söylüyorum.
Peki, çok güzel demiş, yorumluyorum. Peki neden bile bile lades denildi?
Bence Altılı Masa'nın en büyük hatalarından bir tanesi de bu sorunun altında gizliydi bence Bahar Hanım. Bile bile lades dediğinde şöyle açıklanmaya çalışıldı. Ya işte cehalet, ekonomiyi bilmiyorlar, Tayyip Erdoğan'ın işte nas politikası yüzünden oldu falan gibi şeyler var. Yani biz bunu bence muhalefet de bunu tam olarak anlatamadı. Bu konuda çok yeni, daha 2-3 hafta önce bir kitap çıktı. Sevgili Ümit Akçay, maalesef kitabın ismi şu anda aklımda değil ama Krizin 5 yılı, krizle geçen 5 yıl gibi bir başlığı var Ümit Akçay'ın kitabı. Orada bunun aslında bir sermaye transferi amaçlı olduğunu, Türkiye'deki bazı sektörlerin bu politikayı AK Parti'ye dikte ettirdiğini ve bu sebeple de o çıkar ilişkisiyle bu politikalarda da yol alındığını söylüyor.
Hı hı.
Benim aklıma yattı. Yani çok iyi bir baza oturtmuş düşüncesini. O da şunu söylüyor. Yani büyük sermaye grupları var ama bunların bir kısmı işte TÜSİAD gibi dışı açık ve tamamen aslında iç piyasadan zaman içinde uzaklaşmış ve ithalat ihracat ağırlıklı şirketler. Bir kısmı ise işte KOBİ diyebileceğimiz, daha büyük orta ölçekli diyebileceğimiz iç piyasaya yönelik şirketler, daha fazla Türk lirası kredi kullananlar. Bu ikinci grubun çok etkili olduğundan bahsediyor kendisi. Ama kitabı hani okumak lazım tabii ki.
Peki nasıl yani? Bir servet transferi sebebiyle mi bu yapılıyor bile bile? Yani bu arada kitabın adı Krizin Gölgesinde En Uzun 5 Yıl.
Bravo. Evet, Krizin Gölgesinde en uzun 5 yıl. Ümit Hoca, Ümit Akçay Hoca. Tavsiye de ederim. Şunu söylüyor, yani o çıkar gruplarıyla AK Parti'nin çıkarı o dönem için örtüşüyordu diyor. Dolayısıyla bu örtüşme sebebiyle de bu politika seti uygulandı. Enflasyon yukarı gitse bile Türk lirasının faizlerinin, kredi faizlerinin ucuz tutulacağı bir dönem tercih edildi diyor. Ama sürdürülemedi tabii ki diyor.
Yani şey mi? Ev satamayan inşaat grupları bu şeyde ev sattılar. Deli gibi hani 2020'de faizler düştü, ev aldınız ya veya ev aldılar ya mesela.
Doğru. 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 Bu onların içinden bir grup.
Bu mu?
Hı hı.
Tamam, o zaman inşaat şirketleri yüzünden mi mesela? Yoksa belli
Sadece onlar değil tabii. Yani birçok orada kitapta çok detaylı olarak aslında bunları incelemiş.
Ay çok merak ettim kitabı lazım.
Ağırlıklı olarak evet, ağırlıklı olarak Türk lirası kredi bağımlılığı olan diyeyim, iç piyasaya iş yapan ve Türkiye'nin büyüme dinamiklerine çok bağlı olan bazı sektörlerden bahsediyor. Ve onların artık AK Parti üzerine daha etkili olduğunu söylüyor. Mesela TÜSİAD üyelerinin bu etkisinin çoktan kalktığını, onların etkisinin aslında 2002 ile 2016 arasında çok fazla olduğunu, politikalarında o dönem Türk lirası reel değerlenmesinin olduğu, kurların artmadığı dönemdeki etkilerinin 2017'den sonra ortadan kalktığını ve bambaşka bir çıkar grubuyla İktidar Partisi'nin yol yürüdüğünden bahsediyor. Çok ilginç bir kitap.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şöyle çok merak ettiğim şey şu. Şimdi 2017'ye kadar dediği FETÖ vardı. 2016'da FETÖ şeyi oldu, darbesi oldu. Yani dolayısıyla FETÖ de gitti. FETÖ'nün bazı şirketlerine, bazı yerlerine FETÖ'cü olan kişilerin çöküldü biliyorsunuz mesela ya da el kondu neyse ne.
Evet.
Dolayısıyla yani sadece FETÖ değil, o zaman sistemden hem TÜSİAD'çıları hem de seküler kesimi temizlediler yani sermayeden gibi bir şey de çıkıyor sanki. Ya da ben mi fazla?
Evet, yani özellikle TÜSİAD'ın etkisinin çok azaldığını, diğer grupların etkisinin artmasıyla beraber bu politika setine de dönüldüğünden bahsediyor ama sürdürülemediğinden ve ondan dolayıdır da işte 2023 seçimlerinden sonra bu politika setinin tekrar eskiye döndüğünden bahsediyor.
Çok enteresan aslında. Peki Kerim, son dolar ne olur?
Evet.
Bir şey yükselir mi? Bir soru da vardı bu şeyde haseple. Faizler düşürülmeden dolarda bir yükseliş bekleyebilir miyiz? ABD tarafında indirimler başladı. Bu dolarda gevşeme oluşturur mu? Nasıl okuyabiliriz demiş.
Şimdi şöyle okumak lazım. Bir kere ABD tarafındaki faiz gevşemesi ABD dolarını zayıflatacak. Yani öyle görünüyor. Euro'nun, altının, gümüşün, emtiaların dolara karşı değer daha fazla kazanması olası. Bir çalışmaya göre ABD faiz indirmeye başladıktan sonraki bir yıl içinde hemen hemen dolar karşısındaki bütün varlıklar değer kazanıyor. Yani bu bir trend, bu olacak, öyle görünüyor. Bu tabii Türkiye'nin işine yarayacak bir gelişme. Şimdi baktığımızda ise Merkez Bankası'nın biriktirdiği rezervler sayesinde döviz piyasasındaki gücünün çok çok arttığını görüyoruz. Yani artık Merkez Bankası dövizi bir bant içinde daha rahat kontrol edebiliyor. 2023 öncesinde bu kontrolü artık sermaye kısıtlarıyla ancak sağlayabiliyordu. Şimdi artık öyle bir şeye ihtiyacı yok. Rezerv ile bunu sağlayabiliyor. O yüzden bu sene sonuna kadar dolar TL'nin böyle 35,5-36,5 bandında tutmalarını ben gayet olası görüyorum. Hatta 2025 içinde böyle hani 42, 2025 sonunda 42-43 bandının içerisinde tutabilecek bir güce şimdilik kavuştular gibi düşünüyorum. Ama tabii ki 14-15 var önümüzde. Bu Türkiye'nin siyaseti içinde, ekonomisi içinde çok uzun bir dönem ama kısa vadede 2024 sonuna kadar büyük bir hareket bekleme.
Peki faiz indirimi bekliyor musunuz 2024?
Ben Kasım ve Aralık ayında, ya Kasım'da veya Kasım Aralık her iki ayda veya sadece Aralık'ta 2,5 puanlık faiz indirimi bekliyorum. Yani bence politika 50 olan politika faizini bu yıl sonunda 45 veya 47,5'ta göreceğimizi düşünüyorum.
Yani ama o doları şey yapmaz mı hemen bunlar gevşediler diye?
Yani çünkü hayır, reel faiz hala ortada. Enflasyon beklentileriyle baktığınızda önemli bir reel faiz hala duruyor.
Asıl Merkez Bankası açısından zor yıl 2025 yılı olacak. Büyük bir faiz indirimi kapasitesi yok görünüyor 2025 yılı içerisinde. Yani 2025 sonunda 35-37,5 gibi bir yerde ancak olabilir görünüyor. Asıl siyasetle ekonomi yönetiminin Merkez Bankası'nın mücadelesi de bence 2025 yılı içerisinde olacak. Çünkü faiz indiriminde çok fazla yerleri bence yok.
Hocam peki hem faiz inerse hem enflasyon inecek diyorlar. Yani hem büyümeden bahsediyorlar. Bu hepsi birden inmez yani.